Herkese merhaba. Bugün İzmir'de Güzelyalı Eczanesi'ndeyiz.
İstanbul Bostancı'dayız şu anda.
Ankara'daki Duru Tuna Eczanesi'ndeyiz. Ufak bir hediyemiz var. Hadi gelin beraber verelim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Bakalım, hemen yardımcı olayım.
Tabii, hemen bakalım, hemen bakalım.
Tabii.
Kimin reçetesi bu ya?
Hayatı yüzde yüz yaşamak için.
Attığımız her adımda
arkanızda yüzde yüz desteğinizle
var olduğumuzu biliyoruz.
Yukarıda yazan yazıyı anlamış olduğunuz gibi
bizim dilimizden de en iyi sizin anlayacağınıza eminiz.
Bizim için her zaman yüzde yüzünü veren siz değerli eczacılarımıza <laughs> yüzde yüz teşekkür ederiz. Ay, çok duygulandım.
Aa.
Şuna bak, bu ben miyim?
Aa. Çok tatlı.
Ay, bu ne kadar güzel bir şey böyle.
Oo.
Ya çok güzelmiş.
Size alayım.
Ben ve ben.
Aa.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.